Sosyal deneyimiz için bir mekandayız. Oyuncularımız hazır. Siz de hazır mısınız? Hep birlikte izleyelim. Gezmek, yeni yerler görmek, kültürümüzü zenginleştirmek hepimizin sevdiği etkinliklerdendir. Ülkemizin zenginliklerini görmek isteyen turistlerse bizim misafirlerimizdir. Geleneklerimiz ve göreneklerimizden ötürü misafirimizi her zaman hoşnut tutmaya çalışırız. Biz de buradan yola çıkarak kameralarımızı Fatih'teki bu büyük ve güzel mekana gizledik. Kurgumuza göre turist rolündeki oyuncumuz mekana geliyor.
Bir çay.
Bir tane çay.
Mekanda sipariş verip sonrasında hesabı istiyor.
Akanto.
Ha, hesap.
Akanto.
Tamam.
Garson rollerinde görmeye alıştığımız Tunca da hesabı fazla söylüyor.
Bir çay 10 dolar.
10.
10,
10, 10 dolar.
İşbirlikçi rolünde oyuncumuz Hande yer alıyor.
10 dolar dediniz çaya beyefendi. Siz de duydunuz değil mi?
Peki bu duruma şahit olan müşteriler ne yapıyor?
It's a liar. No ten, no $10. $1.
Kazıkçı bunlar ya, turiste kazık atıyorlar. 10 dolarmış.
Ne yapmıyorlar ki? Hep birlikte izleyelim.
Bize kaç dolar?
Size 2 lira efendim.
Bir çay 10 dolar mı?
Japon turistimiz geliyor ve çay sipariş ediyor.
Ne alırsınız?
Bir çay.
Çay.
Bir çay.
Bir tane çay. Tamam.
Bir çay.
Misafirlerimiz oyuncumuzun turist olduğunu fark ettiler.
Al bakalım çay.
Arigato.
Başka bir şey istiyor musun? Yok.
Oyuncumuz hesap istiyor ve Tunca bir çaya bakın ne kadar istiyor.
Akanto.
Ha, hesap.
Akanto.
Tamam.
Bu beyefendi ve hanımefendi de yeni misafirimiz.
10 dolar.
10 dolar.
Aha. Bir çay 10 dolar.
10.
10, Aha.
10, 10 dolar. Okey.
Tamam. Çay.
Beyefendinin gözü oyuncularımızda.
Tamam.
10 dolar.
Heh, 10 dolar.
Bir bakabilir misin kardeşim?
Buyurun efendim.
Bir çay 10 dolar mı?
Nasıl?
Bir çay 10 dolar mı?
Yok değil.
Niye 10 dolar aldın?
TL ile satıyoruz da efendim, yani endeksleyince 10 dolara falan tekabül ediyor dediler.
3 lira değil mi?
Hani
Arkadaşa yazık değil mi?
Yani turist...
Biz de turist oluyoruz. Yapmayın, 3 lira alın ya.
Doğru söylüyor arkadaş.
Ya 1 dolar alın ya da 2 dolar alın ya da 5 dolar alın.
Onun parasını ver, onun parasını da ben vereyim.
Endeksleyince o mu oluyor?
Onun dolarını ver, onun çayını da bana yaz.
Ya da para alma, ben vereyim yani.
Yok canım yani estağfurullah hani...
Almayın.
Sen onun parasını ver, onun çay parasını ben vereyim.
Kul hakkıdır ya. Almayın.
Hayır daha önce turistler geldi de biz hani hep öyle çalışıyoruz o yüzden dedim yani.
Ya bana yaz o zaman. O turiste yazma, bana yaz. Benim hesabıma yaz, tamam.
Peki efendim. Peki efendim. Peki efendim.
Geri ver onu.
Şöyle bak paran burada tamam mı? 10 dolar.
Çay içtim.
Çay, çay benden.
10 dolar.
No no benden. Tamam.
Arigato. Arigato.
Allah Allah diyorum, turistler böyle mi yapıyorlar hani nasıl olur 10 dolar bir çay filan. Dedim benden olsun o zaman yani. Hatta ellerim filan titredi. Geçenlerde ben de işte bir fuar vardı, yurt dışına çıktım. Orada da bizi kazıklamaya çalışıyorlar. Yani Çin'de oldu.
Nerede oldu bu olay? Çin'de oldu.
Yani iki Adana'ya 150 lira verdim Türk lirası olarak. Yani bu sefer onun da benim gibi olmasını istemedim.
Turisti kandırmaya çalışan garsona tepkiler birazdan.
Bize kaç dolar?
Buyurun.
Turistimiz menünün fiyatını tek tek soruyor.
Tavuk burger. 20 euro. 20.
20.
10, 10, 20 euro.
20.
Dolar, dolar. Sana dolar.
Tunca abarttıkça abartıyor.
Ton balıklı sandviç. 25 dolar.
One tea.
Çay. Ha şu.
Çay.
Tamam. Çay 10 dolar. 10.
Dolar.
Tamam mı?
Çay.
Heh, çay.
Çay.
Hanımefendi işbirlikçimizle konuşuyor.
Bir çaya 10 dolar dedi.
Hamburger'e 20 dolar diyor.
Buyurun. 10 dolar. Heh. 6, 7,
Bakın şimdi neler oluyor.
9.
Ben de affedersiniz, çay kaç lira burada? Kaç?
Pardon, çay ne kadar burada?
Nasıl efendim?
Çay ne kadar?
2,5 lira efendim.
10 dolar dediniz çaya beyefendi. Siz de duydunuz değil mi?
Deminden beri şahit oluyorum. 1 dolar. 1 dollar.
Yok yok 10 dolar. 10 dolar. 10 dolar. Biz şey yapıyoruz.
Tahir dön. One.
Turistlerden biraz daha farklı. 1 dollar.
1 dolar.
Tea 1 dollar.
Yok hanımefendi, şimdi siz de beni mahcup etmeyin yani.
Mahcup etme ama 10 dolar yazık günahtır bir bardak çay.
He said 10.
No ten, no $10, $1.
He said 10. $1.
$1.
I gave 10, I gave 10.
I gave 10.
Yani
It's a liar.
I gave.
bunlar da para çok hanımefendi yani.
Para çok yani bilemeyiz yani para çok az. Deminden beri beyefendi çünkü hamburger yemek istedi. 30 dolar dediniz, 20 dolar dediniz. Ondan sonra vazgeçti, çay içmek istedi.
Evet.
Çok paralı insanlar hani çok da 30 dolarına 40 dolarına bakmazlar. Hani 10 dolarlık sadece bir çay içip kalkmazlar. Çok pahalı bir yer olduğunu düşündü. Yemek yemeyi istemedi.
İşte ya şimdi Sultanahmet'e gidecek, bir köfte yiyecek, gene aynı paraya verecek yani biraz da biz kazanalım, az mı?
Yani öyle ama işte hani toplum önünde bizim gözümüzün önünde bu şekilde insanlara yapıldığında çok rahatsız oluyoruz yani. Bir şeyler yapma gereği hissettik yani deminden beri bayanlara bakışıyoruz bir şeyler söylemek.
Sonuçta bizim ülkemize giriyor, hepimizin yararına değil mi yani? Bakın şey, ülkeye döviz girsin, kötü mü?
Ya tabii döviz girsin de hani haklı yollardan girse keşke hak. Kul hakkıdır bence bu da. Yani dinleri farklı olabilir ama hak, kul hakkı sonuçta öyle en nihayetinde.
Hı.
Hanımefendi fena bastırıyor.
Zaten yani bu şekilde alıyoruz zaten.
10 dolar olur mu bir bardak çay? Siz dışarı çıkın. Kaç bardak çay içebilirsiniz o 10 dolarla?
Ya Bodrum'da 20 liraya satıyorlar, 30 liraya satıyorlar.
Ama burası Bodrum değil ki işte bir bardak çay için 10 dolar istiyorsunuz. Anlamayan bir turist. Dilimizi bilmiyor. Farklı bir ülkeye gelmiş ve burada kazıklanıyor yani.
Ortaya çıkma zamanı geldi.
Merhaba. Yani çok kötü hissettim ben. Başka bir ülkeye gitmiş olsam çok zorlanırdım hani. Böyle bir şey başıma gelmesini istemem kesinlikle. Çok üzüldüm durumuna. Hani ne bileyim anlamıyor. 10 dolar diyor, 20 dolar diyor. Şok geçiriyorum. Yani ne bileyim engel olamadım. Bir şeyler söylemek istedim.
Turisti kandırmaya çalışan garsona tepkiler birazdan.
Siz 10 doların üstüne yatmaya mı niyetlisiniz? Ben anlamadım ki yani şimdi. Gerçekten sinirleniyorum.
Şimdiki misafirimiz bu hanımefendi.
Çay kaç dolar?
Çay 10 dolar.
Hanımefendi konuyu anlıyor ve müdahale gecikmiyor.
Bize kaç dolar?
Nasıl?
Bize kaç dolar?
Size 2 lira efendim. Ya sizin memleket nereydi? Nerelisi?
Memlekete göre değişiyor mu fiyat?
Hayır yani turist geliyor, para çok. Where are you from?
Parası çok olabilir ama
Japan.
Japan. Japonlarda para çok.
herkes hangi fiyattaysa ürün, ben hangi fiyatta yersem vatandaş da onu yemek zorunda.
Ya bizim amacımız biraz da ülkeye döviz girmesi. Yani döviz girsin de biraz da...
Döviz girsin veya girmesin. Sonuçta benim içtiğim çay da aynı, onun içtiği çay da aynı. Aynı dili konuşmasak da.
Neyse ben çayı getireyim peki.
İsterseniz bu masaya gelin. Burada 2 lira. <laughs> Yabancıdır diye neden ondan 2 katı, 5 katı, 10 katı alınsın ki?
Alacaksın.
Gerekirse ben ikram edeyim çayı.
Nasıl efendim?
Gerekirse ben ikram edeyim çayı.
Ya 10 dolar da işte bunlara şey yapmaz yani, dokunmaz. Gerçekten para çok bunlarda.
Dokunsun dokunmasın. İlerleyen zamanda bize dokunacak.
Akanto.
Hesap.
Akanto.
Tamam.
Acaba 10 dolar mı yazacak hesabına?
Acaba 10 dolar mı alacak gerçekten? Merak ediyorum.
Ben sanmam. Hesabı biz isteriz, biz görürüz.
Aynen.
Çayını ben ikram ediyorum. O yüzden hesap işi bana gelebilir.
Yok, Hiç rahatsız olmayın.
Olsun olsun, bir çayla batacak durumumuz yok. Gerçekten rica etsem alabilir miyim?
Yani o sizin aranızda bir şey de versin hanımefendi yani.
Olsun.
Hanımefendi fazlasıyla ısrarcı.
Tamam ben ödeyeyim, fişini bana getirirsiniz. Öyle yapalım. Sir. Yok. Siz almayın en iyisi. O da yani...
Hayır, ısrarla vermek istiyor da O yüzden.
yok. Ya almayın, ben ikram ediyorum dedim. Ben ikram ediyorum. Siz onu verin, ben ikram ediyorum.
Tamam.
Yani en azından ben Türkçe konuşuyorum, anlayabiliyorsunuzdur.
Anlıyorum.
Tunca bu vazgeçmiyor.
Ben şimdi bir şey diyemem, o vermek istedikten sonra almak zorundayım.
Olsun olsun, siz verin parasını, ben anlatırım.
Günaydın efendim, merhabalar.
Neden hani fiyat farklı olsun ki? Onlar da buraya geliyorsa, ben aynı çayı alıyorsam, onlar da aynı çayı içiyorlarsa fiyat mutlaka aynı olmak durumundadır.
Turisti kandırmaya çalışan garsona tepkiler birazdan.
Yusuf parasını ver parasını.
Şimdiki misafirlerimiz bu masa.
Bunu mu istiyorsun? Tamam, o yalnız 20. 20 dolar.
20 dolar. 20 dolar. 20 dolar.
Lira. Lira.
Lira yok.
Gençler Tuncay'a yardımcı olmak istiyorlar ama bakın sonra neler olacak.
Turistlere lira TL satmıyor musunuz?
Şimdi onlar genelde şeyle geldikleri için euro ile veya dolarla geziyorlar.
TL almak isterse, ödemek isterse ödeyemiyor mu yani?
Yani ödeyebilir tabii ki de. Hani
Yok, TL yok dediniz de.
Buyurun.
Müşteriye.
Tavuk burger. Tavuk burger. O da 22 dolar.
2 dolar.
20.
22.
Expensive. Expensive.
Pahalı diyor.
Buyurun.
One tea. One tea.
Bir çay diyor.
Çay mı istiyor? Ha, tamam çay. Alayım.
Tea.
Adamı çaya talim ettirdim.
Niye kadar pahalı söylüyorsun? Tea. How much tea?
10. Dolar.
Dolar.
10. 10.
10.
Hı hı.
Dolar.
Dolar. Tamam.
Çay 10 dolar mı?
Adamlara dön. Tea, tea 10 dolar. Adamlara dön.
Tea. 10 dolar.
Tea, one tea.
Benden olsun boş ver.
One tea 10 dolar.
One tea 10 dolar.
Yeah, you are relax.
Kendi aralarında konuşuyorlar.
Ha?
Çay o kadar pahalı mı?
Kazıkçı bunlar. Turiste kazık atıyorlar. 10 dolarmış. 10 dolar, 2,5 liraya çay, 3 liraya, 5 liraya çay.
Çay benden olsun.
Çay ne kadar?
Ben 25
O fiyat, o yazan fiyatları dolar olarak söylüyor turistlere.
Böyle olursa turist gelmez tabii ki.
Ya da bu garson yanlış söyledi.
Niye turistlere bu kadar pahalısınız?
Yani onlar hani dövizle geziyorlar diye.
Dövizle gezmeleri bir şey ifade etmez ki.
Yani-
Kazıklamak resmen, siz 25 lira bir çay verir misiniz?
Nasıl?
I can't.
Hesap istiyor. Benden.
Anlamıyor ki işte, anlasın.
Tea 10 dolar.
Evet. Yani hani
Tamam.
Yani 25 liraya bir bardak çay verdiniz.
1 dolar demesi gerekiyordu.
Güzel para.
Yan masadaki hanımefendi olaya müdahil oluyor.
Ondan Türkiye'ye turist gelmiyor. Ne gelecek?
Gelmez tabii ki.
Tabii ne gelecek? Ben inan ki kendimden utanıyorum. Müslümanlığımdan utanırım yani. Utanırım şu insanda. Yazıklar olsun.
Çekiyor musun?
Kardeş, bundan niye 10 dolar aldın ki çay parasını? Hiç sebep ne?
Ya turist diye efendim hani öyle genelde alıyoruz.
Çayın parası bellidir. Yani İngiliz olunca ayrı, Türk olunca ayrı, Alman olunca ayrı. Alman'a da 20 Euro'dan mı veriyorsunuz? Bu insanı kazıklamak demektir. Yani Türkiye'ye döviz girsin demek değil bu. Bu insan bir daha buraya gelmeyecek. Siz bunu bir kere alırsınız o parayı, bir daha alamazsınız.
Hanımefendi bastırıyor.
Bu para sizin hakkınız değil, 25 lira bir bardak çay olmaz yani. Yazık, günah.
Bahşiş bıraktı herhalde üstünde.
Bahşiş bırakmış olabilir mi?
Bahşiş. Niye bıraksın bahşiş?
Yani bahşiş bırakmış. 10 dolar dediniz, size 10 dolar ödeme yaptım. Nerede bunun bahşişi?
Tunca vazgeçmiyor ve herkesi sinirlendiriyor.
Verir, bırakır
Vermez, niye bıraksın ki yani? Siz 10 doların üstüne yatmaya mı niyetlisiniz? Ben anlamadım ki yani şimdi. Gerçekten sinirleniyorum.
Yok efendim, ülkeyi kazandırıyor öyle değil mi yani?
Ya şu an gerçekten haram parayı kime kazandırıyorsunuz beyefendi? O 25 lira eden bir çay değil yani.
Bahşiş düşünüyor.
Aa, adamın parasının üstünü verin ya. Bu ayıp bir şey ya. Gerçekten ayıp bir şey. Çalarak çırparak döviz kazandırmak ne demek?
Ya çalarak demeyin hanımefendi.
Bu çalmak demek beyefendi. Adamı kandırıyorsunuz. Gözünüzü seveyim, bir tane çaya burada ne fark ediyor? Ben içsem 3 liraya içiyorum, 5 liraya içiyorum. Bu adam niye 10 dolara içiyor? Beyefendiye çay ısmarlayın çünkü ayıbı beyefendiye yapıyorsunuz, parasını da iade edin. En güzel turist böyle kazanırsınız, en güzel döviz böyle kazanırsınız. Ben size 2,5 lira alın demiyorum. 5 dolar alın, 3 dolar alın.
Merhaba.
<laughs> Ya ben çok üzüldüm. Yani sonuçta hepimiz insanız yani fark etmiyor bizim milliyetimiz. Ya bu şekilde bir tane çayı 10 dolara kalkıp vermeleri, turist diye de cevap vermeleri bana çok saçma geldi. İnsanların bu şekilde kazıklanmasını istemiyorum. Tabii ki ülkemiz döviz kazansın, turistlerimiz gelsin, bizi tanısın ama hem bizi iyi tanısın hem de gerçekten hakkımız olan bir kazancı kazanalım. Ben bunu istiyorum.
Böyle bir şey olabilir diye düşündüm yani. Çok saçma. Bir çay 2,5 milyonken 10 dolar alınması. Yani üzüldüm.
Anlaşamıyoruz da. Mağdur. Beyefendi de şey yani alınacak diyor para. Yani satış belli, fiyat belli. Ona farklı ona farklı değildir yani.
Çok ayıp böyle bir şey.
Şu aynen, aynen.
Şimdi bu beyefendiye dikkatlice bakmanızı istiyorum. Hiç beklemediğimiz şeyler yaparak bizi fazlasıyla şaşırttı.
Welcome. Where are you from?
Japan.
Neresi?
Japan.
Konnichiwa de, konnichiwa de. Japon diyor, Japon diyor.
Japon. Ha, Japon diyor.
How much? How much?
Ha, o 15. 15 dolar. 15. 15 kaç?
15 diyorsun da dolar ne ama?
15 dolar da 15'i Japonca nasıl söyleniyor?
Sen 15'i bırak da sen dolar mı Türk lirası mı?
Dolar.
Orada dolar mı yazıyor?
Hayır, Türk lirası yazıyor.
Dolarla niye karıştırıyorsun o zaman?
İşte bunlar abi turist olunca...
Beyefendi olaya müdahale ediyor.
Bir dakika. Sen öyle bir şey mi yapıyorsun? This is 10 lira Turkish lira. Maybe this is 5, 10 lira is Turkish, is $5. Look it. Yes. Ben buna 15 dolar dersen öyle bir şey yaparsan ben de yemem burada.
<laughs> Abi,
Seni de şikayet ederim.
Yok abi şimdi bunlar şey yapamadıkları için biz direkt böyle yuvarlıyoruz. Hani dolar olarak alıyoruz. Fixliyoruz fiyatları.
Ben direkt şikayet ederim ben. Turizme giderim vallahi şikayet ederim. Lisansını şey yapar. Sen bunu dolar olarak söylemeyeceksin. Sen bunu Türk parası olarak söyleyeceksin. Makineye getireceksin, kalküle edeceksin bak. Kaç para bu? 10. And dollar 2.50, maybe 4 dollar.
4 dolar.
4 dolar.
4 dolar.
Ichi, ni, san, ju. Ju dolar.
2 dolar.
Ju dolar. Sen bunu öyle yaparsan bilmiyorum.
Siz beni şimdi yalancı durumuna düşürdünüz, mahcup oldum yani.
Ya mahcup olmayacaksın ama bunu böyle yapacaksın. Sen her turiste geleni böyle yaparsan bir daha turist gelmez buraya.
Biz turistlere karşı fixliyoruz fiyatı da o yüzden. Hani dolar söylüyoruz ki dolar biraz ülkede döviz girsin diye yani.
Ya sen boş ver. Bak ben Mısır çarşısında yetiştim. Ben Mısır çarşı, kapalı çarşıda büyüdüm. Bana şey yapma bunları. Bak bu ne kadarsa onu söyle. Sen de getir makineyi. Dersin bu 4 dolar, 4 dolar verirsin. Sen öyle yapacaksan ben de yemek yemem.
Yok, siz rahatsız olmayın
Yani turistlere şey yap, özen göster.
Buyurun. Afiyet olsun.
Efendim?
Çayı getirince 10 doları çıkar cebinden.
10 dolar.
Evet.
Beyefendi telefonla konuşurken Tunca parayı alıp gidiyor. Peki şimdi neler olacak?
Burada yemek yemeyelim ya. Burada şikayet edelim.
Ay, kazıkladı ama.
It's like this here. You speak English?
Japan.
You speak English?
Bilmiyor, çok az.
Little bit, little bit, little bit.
Little. Little. English.
Bakın beyefendi zekasıyla teknolojiyi nasıl kullanıyor.
Sadece çay mı içiyorsun?
O 10 dolar, 12 doları onun için mi verdin?
Ben gördüm, ben gördüm.
Ben gördüm beyefendi, sadece çaya o kadar para verdi.
İşte ben de onu gördüm de o yüzden şaşırıyorum.
Sadece çaya, evet.
Beyefendi çok sinirleniyor.
Adamı kazıklamasın bak. Adam diyor bir çaya diyor 10-12 dolar verdim diyor. Burada ispatı. Duydunuz mu? Tamam.
Yani bir şey şikayet etmedi bana, hani verdi şimdi de şey mi oldu?
Diyeceksin ki bak diyeceksin, bu çok diyeceksin. Bir çay ne kadar 1 lira mı? Veya 2,5 lira 1 dolar alacaksın, gerisini vereceksin.
Ama 12 dolara bir çay verdiniz.
Yok 10 dolara, 12 dolara değil.
Tamam, 10 dolara bir çay olur mu?
Şuraya çay mı olur ya arkadaşım, yapma Allah aşkına.
Abi
Sen çağır, müdürü çağır gelsin.
Biz fix, hani fixliyoruz çayın fiyatını turistlere de o yüzden.
Polis çağırmamı ister misin?
Abi <laughs> polisi molisi karıştırma, ne gerek var abicim ya? Abicim yani polisi molisi ne gerek var şimdi? Rica ediyorum, ne olur.
Burası sana kazık atıyor.
10 dolar.
Müdürünüzü çağırır mısınız?
Çağırırız tabii.
Bak sinirden var ya elim ayağım boşalttı ya.
Aman abi sinirlenme ne olur.
Getir parasını, ver parasını. Sen bir doları şey yap, al, gerisini buraya para ver.
Çay ne kadarsa onun parasını onlardan.
Biz çayı, hayır yani anlamadın, çayı fixliyoruz dolar olarak da yani 10 dolardan fixliyoruz çayı.
Sen bana müdürünü çağır, ben polisi arayacağım. Bak çağırmazsan arayacağım. Çağır.
Bir bakayım da buradaysa çağırayım.
Burada değilse olmazsa bile çağırıyorum bak. Vallahi diyorum arayacağım.
Aman abi tamam.
Tamam.
Kasadaki müdürünüz değil mi?
Aman büyütme ne olur ya.
Polis bak kardeşim ben de bu işi yapıyorum. Sen böyle turiste yaparsan bunlar bir daha gelmez buraya. Adam yurt dışına gidiyor diyor ki kazık atıyorlar diyor. Sen gelir misin?
Abi tamam <laughs> ama geç sinirlenme, ben sizden hesap almayacağım. Gidip bakayım da ben sizden de hesap almayayım abi. Kahvaltı ikramımız olsun.
Yok ben kahvaltımı al. Ben kimseden bir şey istemem. Ben sana kardeşim. Ben getireceksin bana, müdürü gelsin buraya.
Peki.
Gelmiyorsa arıyorum polisi.
Ya böyle bir şey var mı ya sonra? Aa.
Şimdi bu iyi insanları tanıma vakti.
Böyle şeyler oluyor.
Evet.
Duyuyoruz. Bunların olmaması için toplumun aydınlatılmasını istiyoruz.
Kesinlikle.
Müdahalenin olmasını istiyoruz.
Vallahi geçen seyretmiştim bu bir bebekle ilgili bir şey alamamıştı herhalde bir bayan bebek bezi. Tesadüf işte derler ya, rastlantısal bir şey. Vallahi ne diyeyim, şok oldum yani, başka bir şey deme. Hanımefendi mi sizler?
Evet, hepsi bizden.
Vallahi bravo yani, tebrik ederim, iyi kurgulamışsınız.
Birbirini önemseyen iyi insanlar hala aramızda. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.